Hazreti Ali'den Öğütler. 65. Öğüt. Gözü doğuştan sürmeli bir güzele âşık oldum. Çünkü gözünde minnetin sürmesini görmedim. Hazreti Ali Efendimiz bundan daha güzel bir söz söyleyemezdi. Hazreti Ali Efendimizin, selâm olsun üzerine, söylediği gözler Hazreti Muhammed Efendimiz'de vardı. Ve ayrıca Hazreti Muhammed Efendimiz kimseye de minnet etmemiştir. Kimseyi menfaat için sevmemiştir, hepsini Allah için sevmiştir. Hazreti Ali Efendimiz de oraya aşık olduğu için onu dile getiriyor bu sözleriyle. Zaten toplumda şöyle bir dil sarfedilir, ne denir? Hazreti Muhammed Habibullah. Yani Habibullah, Allah'ın sevgilisi demektir. Bu nedenle, Hazreti Ali Efendimiz hiç toz kondurmaz Hazreti Muhammed'e. Hazreti Ali, her an onun yanındaydı. Hazreti Muhammed'in dinini beraber yaydılar topluma. O devirde Hazreti Muhammed 40 yaşlarında, Hazreti Ali ise 20 yaşlarındaydı. Hazreti Ali, bir gün Hazreti Muhammed'e dönüp, "Ya Resulallah, ne güzel konuşuyorsun, neden topluma çıkıp halka konuşmuyorsun, Nebi olduğunu söyleyip ilan etmiyorsun, herkes senin bu güzel sözlerini duysun" dedi. Hazreti Muhammed Efendimiz, Hazreti Ali'nin bu sözleri üzerine, "Seni bekledim ya Ali" dedi, "ben anadan doğma hem nebiyim, hem veliyim. Şimdi gel beraber bu güzellikleri topluma yayalım." Hazreti Muhammed'in sözleri hiçbir peygamberde yoktur. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in fedaisi oldu. O, dinini yayarken Hazreti Ali hep onun yanındaydı. Ne Hazreti İsa'ya, ne Hazreti Musa'ya, ne Hazreti Davud'a fedai gerekmedi. Neden? Çünkü onlar sadece kendi cemaatlerine seslendiler. Hazreti Muhammed ise bütün aleme seslendi. Hazreti Muhammed Efendimiz kainatın rahmetidir. Ondaki sözler hiçbir peygamberde yoktur. Hazreti Ali, bu nedenle hep onun yanında yürüdü. Hazreti Muhammed Efendimiz, 1001 sırrın anahtarını Hazreti Ali'ye verdi. O sırlar içinde neler söyledi Ali'ye? Misal olarak, Hazreti Muhammed Efendimiz, bir gece vitri vacip namazının 13. rekatında kıyamda dururken, gözlerinden perde kalktı ve bütün alemin, hatta en yakınlarının bile nasıl varlıklar olduğunu gördü. Ve Allahu Ekber dedi, Allah'ım sana sığınıyorum. Dolayısıyla insanları kimliklerine kavuşturmak için zaman ister. Hazreti İsa da gördü, fakat o sadece güldü. Neden güldü? Çünkü o Allah'a gönül vermiş, her tarafı cennet görüyordu. Bütün insanları hangi kimliklerdeyseler, onları öyle görüyor, öyle kabul ediyordu.
Hazreti Yahya da hep ağlamıştır. Ona sordular, neden ağlıyorsun bu kadar, hiçbir peygamber senin kadar ağlamadı. O da şu cevabı verdi, benim gördüklerimi siz görmüş olsaydınız belki benden daha fazla ağlardınız. Üzerinde çok düşünmemiz lazım, çünkü üzerimizdeki insan elbisesi. Bu elbisenin kıymetini bilmemiz lazım. Önümüzde çok güzel örneklerimiz var, onlar gibi olmaya çalışalım ki, onlarla dünya durdukça anılalım. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.